Herkese selamlar, saygılar. Sasa Polyester hissemizle ve diğer başlıkta gördüğünüz hisselerle beraberiz arkadaşlar. Şimdi Sasa Polyester'i ben dün incelemiştim. 23 Nisan tarihine. Fakat arkadaşlar bugün borsa kapalı olduğundan dolayı aslına bakarsanız biraz yanlış video atmışız. Neyse, tekrardan 24 Nisan için de inceleyelim dedim. Yani bir tık daha böyle detaylı olan şeklinde inceleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bakacağız diğer hisselerimizin de. Şimdi arkadaşlar günlükte bugün şeyi de aktif etmedim. Sadece EMA'larla hareket edeceğiz. 20, 50, 100 günlük ve 200 günlük hareketli ortalamalarla hareket edeceğiz arkadaşlar videolarımızda. Şimdi Sasa Polyester'de günlükte baktığımızda grafiğe arkadaşlar, günlükte çalışmayı görüyorsunuz. Çalışma 3 aşağı 5 yukarı şuradaki ne yapar bu? 100 günlük hareketli ortalamaya bir test etmiş ve geri gelmiş arkadaşlar. Bunları bilin diye boşuna söylemiyorum. Bu Sasa olsun veya herhangi bir farklı yan tahta hissesi olsun arkadaşlar. Hareketli ortalamalar şöyle 4 saatliğe de düşelim mesela. 4 saatlikte daha farklı hareketli ortalamalar göz önünde bulunacak. Çünkü biraz daha kendine yanaşık gözüküyor. Burada mesela çok net bir ayrım yok ama günlükte eğer çalışmanıza devam ederseniz arkadaşlar buradaki 100 günlük hareketli ortalamayı göz önünde bulundurursunuz. Burada direnç olarak burası tabii ki de önemli nokta. Aşağıda da destek yapması beklenilen 39.88 ve 39.80'ler olası destek bölgeleri olabilir. Geçiyorum GESAN hissesine. GESAN hissesindeki olay da muhtemelen şöyle olacak arkadaşlar. Şurada kendine bir direnç noktası belirlemiş. Aynısı keza şurada da bir karar verme aşaması. Burada sert düşmüş. Şurada ufak bir test etmiş yukarıyı. Şurada da mesela yukarıyı test edip geri düşürmüşler arkadaşlar. Yani burayı mantıken 77 bölgelerini direnç olarak kendi grafik belirlemiş. Keza şurada da mesela bir şeyle karşılaşmış. Grafikte bir dirençle karşılaşmış. Dirençle nasıl karşılaştığını diyorsanız yani fitil gitmiş yukarı ama fiyat hızlıca bir şekilde geri gelmiş arkadaşlar. Bu yani direnç olmasının noktası. Yani 77 bölgelerinde önemli bir direnç varmış. Yani bugün de mesela pazartesi 22 Nisan'da da 77-20'lerden denenmiş ve geri gelmiş arkadaşlar. Yani buraları bilmenizde fayda var. Destek direnç bölgeleri nasıl belli oluyor? Hareketli ortamlarda nerede direnç, nerede destek, onları sizlere gösteriyorum. Aşağıda arkadaşlar eğer ki destek yapabileceği yerlere bakarsak da 72-21 ve 70.67 önemli bölgeler olmakta. Astor'a geçelim. Astor'da da durum hem hayali şuraya bir destek çizmiştik. Burada bir karar verme aşaması var demiştik sizlere, 95 bölgesi. Bugün de mesela yani 22 Nisan'da da yine direnç çalışması yapmış. Hareketli ortalamalar ufak bir test etmiş. Şurayı test etmemiş ama sadece şuradaki 20 günlük hareketli ortalamayı test etmiş. Yaklaşık %3 falan yükselmiş diye düşünüyorum ben, tam yüzdesel olarak ölçmesek de.
Gördüğüm kadarıyla böyle yani bu tarz günlerde arkadaşlar kesinlikle şuradaki fitilleri önemseyin derim ben. Yani eğer ki bunu yakın vadede yakınlarda aldıysanız, mesela yakınlarda alan bir insan nereden alır? Yani yukarıdan alana bir şey diyemiyorum da eğer ki şu tarz 95-93 civarlarından alan birileri varsa yukarı gidince bir engelle karşılaştığını bilin diye isterim ben. 98.13 önemli, en önemli test noktası olarak karşımıza çıkmakta. Daha işleri iyi giderse de 103 noktaları, 106 noktalara doğru da gidiyor arkadaşlar. Şu anlık destek aşamasında Astor. Çimsa'ya geçelim. Çimsa'da da durum hareketli ortalamalar test edilmiş. Hatta biraz daha fazlası test edilmiş arkadaşlar. Fakat kapanışa doğru bayağı bir satmışlar ve 2.30 yani başlangıç fiyatına geri gelmiş. Aslına bakarsanız şuradan 31'lerden buraya açması bayağı artılı bir pozisyon, artı 2 nokta civarlarında yüzdesel olarak bir artış var. Fakat yani yüksek ihtimal tabii ki de tavsiye olarak söylemiyorum bunu. Buradaki gap boşluğu önemli bir boşluk. Onu söylüyorum arkadaşlar. İlerleyen günlerde dolacak mı dolmayacak mı inceleyeceğiz. Yukarıdaki önemli dirençler de zaten belli. Bizim sarı çizgimiz belli. 32.62. Yani burada önemli bir direnç olduğunu unutmayalım. Zaten düşen trend eğiliminde arkadaşlar hala Çimsa. Şöyle 40 liralardan itibaren yer yer zigzag şeklinde aşağılara gelmeyi başarıyor. Aşağıda da önemli nokta olan 31.61 desteğini unutmayalım. MİAT'ye geçelim hemen. MİATEK'te de durum direnç çalışması. Direnç çalışmasına baktığımızda arkadaşlar günlükte çok fazla şey olmuyor ama 4 saatlikte neler yaşamış? 4 saatlikte de önemli bir nokta 64.47 biraz geçilmiş. 65-60'lar denenmiş. 1 lira fazlası denenmiş arkadaşlar. Şöyle günlükte nere bizim hareketli ortalama 64.43'ler. Yani 64 önemli bir direnç yani hareketli ortalama ya bakarsak. Şimdi burada düşen trend kırılmış gibi gözüküyor. Hareketli şeyler de olmuş fakat fitil itibariyle gene aşağı basmışlar. Yani net bir düşen trend kırılım yok arkadaşlar. Sürekli bir test aşaması var. Sürekli bir düşen trende doğru bir yönelim var. Hani dışarıda ama hala oraya bir yönelim var. Bunlar kafa karıştırıcı gerçekten kendine tepki alanları yaratıyor diyebiliriz. Aşağıda 62-68 bölgesi önemli bir destek. Zaten bayağı bir dirençleri çalışmış. Sonradan tekrardan geldiği yere geri getirmişler arkadaşlar. Bundan sonraki olayda 62-68'de takip edelim diyorum ve geçiyorum Borusan hissesine. Borusan hissesindeki olay da arkadaşlar eğer ki tabi bugünlerde çok fazla bir şey yaşamamış. 600 ve 610 civarında hareketlenmiş pazartesi günü. İlerleyen günlerde en önemli dirençler 613.9, 630.7, 634.7 diye sıralanıyor. Buraları şimdi şöyle Borusan'ın hareketlerine bakarsanız arkadaşlar yukarı gitmesini biliyor. Fakat aşağı basılması da biliyor. Gene hareketli ortalamalara doğru bir yönelim var. Ters eğilim.
Gir çık gir çık misali. Şimdi burada yükseltilmiş, şimdi düşürülmüş. Acaba hani bunların aynısı yaşanırsa ne olur diye size bir soru yöneltiyorum ben ve geçiyorum. Yani bu kadar söyleyeceklerim. Yukarıdaki hareketli ortalamalar hala beklemeli. Borsan'dan sonra Alfas'a geçelim. Alfas'ta durum, Alfas'ta Astor gibi ufak bir direnç çalışması yapmış. Yakın direnç hareketli ortalaması. Yukarıda da baktığımızda 94.55'ler hala yukarıda. 96.92'ler hala yukarıda. Şu anlık mavi hatta beklemedi arkadaşlar. Şu mavi hattı biraz daha şöyle genişletelim ve ilerleyen günlere de bakalım. İlerleyen günlerde de arkadaşlar dediğim gibi yukarılarda önemli hareketli ortalamalar yer alıyor. Şu anlık düşüş trendinde olduğu için bu şekilde. Eğer ki hani ufak ufak tepkilerle hareket ortalamaları çarparsa diye ben sizlere bunlardan bahsediyorum. Cante'ye de geçelim hemen şöyle. Cante'de de durum yani 200 günlük hareketli ortalamanın üzerine pek de geçirmek istemiyorlar arkadaşlar ki bedelsiz karar bile olsa olmuyor işte Cante'de bu durumlar bu şekilde. Yani bu çünkü hareket yıldırma hareketi 16 ile 20 bandında sürekli, yani tamam gittiği zamanlar oluyor. Şöyle 2-3 gün böyle bir yükseltiyorlar hisseyi. Sonrasında pat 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 düş, Allah düş yani. Cante'nin böyle bir durumu var. Yazdan itibaren 32 liralara falan gelmişti fakat Cante 20 lirayı çok da fazla aşamıyor diyebilirim. Yani aşmış da bakın nasıl bir sert düşüş yani. Artılı açmış. Eksi ondan fazla mı düşmüş oluyor? Yani muhtemelen öyle oluyor gibi gözüküyor. Şimdi arkadaşlar yakınlarda da aşağıda da 18.49 20 günlük hareket ortalaması var. Yukarıda da gene deneyebileceği veya denemek ister mi istemez mi bilmiyorum. 19.73 önemli direnç hareketli ortalaması mevcut. Cante'de bu şekildeydi. Flap'a geçelim. Quadrant'i de analiz edelim ve bitirelim arkadaşlar videomuzu. Flap'ta çok hareket olmadı. Gene yukarılarda yeşil trend çizgisini zorladı. Hatta bir tık fazlasını 10.50 bölgesini zorladı arkadaşlar. Burada hala 200 günlük hareket ortalamanın aşağısında bir fiyatlanma var. Yer yer mesela şöyle bir gün olsa dahi 200 günlük hareket ortalamanın üzerine atmış gibi gözüküyordu. Fakat seans sonlarına doğru arkadaşlar sert satışlarla beraber geldiği konumu görüyorsunuz. O sen gel burada 11'lerde dolaş dolaş dolaş. Kapanışı 10.25'lerde yap. Bu gerçekten üzücü. Yani 200 günlük hareketli ortalama kritik tabii ki de. 8'lerden buraya gelen bir hisse mutlaka bir yerde dirençle karşılaşıyor arkadaşlar. Bu da borsanın kanunu mu diyelim artık, tahtacıların kanunu mu kendileri bilir. Yani Flap'ta da geçilmesi gereken önemli bir 10.40 bölgeleri var. Oraları direnç olarak algılıyor.
Kuagranit hissesine de bakalım şöyle hemen. Kuagranit, dün bahsettiğim şeyi tekrarlayacağım arkadaşlar. Yukarıda 4.17 bölgeleri önemli. 4 saatlikte bakalım biraz daha. 4.17'den sonra şurada 4.31'ler var. Bir de aşağının önlemine bakalım arkadaşlar. Aşağının önleminde 4.04'ler önemli. Şuradaki yeşil çizgiye baktığımızda ise 4 noktalı, yani bir 4 kuruş daha aşağısı 4 lira civarları mevcut arkadaşlar. Bakalım daralmaya doğru gidiyor. Tekrardan bu daralmada neler yaşanacak, neler yaşanmayacak izleyeceğiz, göreceğiz. Yani önemli bölgelerini söyledim sizlere. Videomu buraya kadar izlediysen çok teşekkürler. Videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.